Bu videoda tek ürünlü başlangıç seviye M R P örneği çözülecektir. Önce mantıksal akış incelenecek, sonrasında Dynamo E R P Plus ile uygulama yapılacaktır. Bu örnekte az önce bahsettiğimiz gibi tek bir ürünün olduğunu varsayıyoruz. Ürün bir isimli bu ürün üç yarı üründen alt parçadan oluşmaktadır. A, B, C olmak üzere iki adet A, üç adet B ve bir adet C alt parçalarından, yarı ürünlerinden oluşmaktadır. A yarı ürünü de ham madde bir ve ham madde iki olmak üzere iki ham maddenin birleşiminden oluşmaktadır. Ham madde birimde, ham madde birden iki adet, ham madde ikiden bir adet kullanılmaktadır. Örneğimizde birim olarak adet kullanılmaktadır. B yarı ürünü üç adet ham maddeden oluşmaktadır. iki ham madde iki, iki adet ham madde iki, üç adet ham madde üç ve bir adet ham madde dördün montajından B yarı ürünü oluştuğunu varsayıyoruz. C parçası da satın alma parçasıdır. Başlangıç stoğu şu şekilde tüm parçalar için. Ürün birden elimizde üç adet olduğunu varsayıyoruz. Yarı ürünlerin her birinden beşer adet olduğunu varsayıyoruz. Ve ham maddelerin her birinden onar adet olduğunu varsayıyoruz. Bugünün tarihi yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört olsun. Satış siparişlerinin de şu şekilde olduğunu varsayalım. Ayın yirmi sekizinde beş adet ürün birden sipariş gelmiş. Ayın otuzunda yine beş adet ürün birden sipariş geldiğini varsayalım. Az önce de ifade ettiğimiz gibi C parçası satın alınan bir parçadır, yarı üründür. Diğerleri üretilen yarı ürün olduğunu varsayıyoruz. Örneğimizde minimum sipariş miktarı, parti büyüklüğü, mevcut satış siparişleri, mevcut satın alma talepleri veya siparişleri, fason siparişleri, mevcut M P S'lerin olmadığını veya sıfır olduğunu varsayıyoruz. Öncelikle mantıksal akışa bir bakalım. Bunun için ekranda görülen tabloyu kullanacağız. Literatür, li-, literatürde de sıklıkla bu M R P anlatılırken ekranda görülen tablo kullanılmaktadır. Tablonun solunda parçanın stok kodu, e, parçanın stok kodu verilir. Biz şu anda ürün bir, e, E R P'de, Dynamo E R P'de biz buna M M L sıfır bir kodunu verdik. Elimizden üç adet stok bulunduğunu bahs-, bahsetmiştik. E, bu parça üretilen bir parça. E, şimdi sağda da sarı ile gösterilen alan zaman ekseni. Zaman ekseni içerisinde brüt ihtiyaç ve net ihtiyacın değişimini göreceğiz. İlerleyen örneklerde farklı metrikler de ilave edilecek buraya.
Brüt ihtiyaç dediğimiz satış siparişi. Ee, örnekte yirmi sekizinde beş adet ve otuzunda beş adet olmak üzere iki parti halinde ürün bire sipariş, satış siparişi girildiğini bahsetmiştik. Elimizde üç adet sipariş, üç adet stok var, başlangıç stoğu. Dolayısıyla bu ilk parti siparişin beş adet siparişin üçünü buradan karşıladık. Ee, ve net ihtiyaç yirmi sekizinde iki adete düştü. Elimizde stok bittiği için otuzundaki net ihtiyaç yine beş adet olarak görünmektedir. Şimdi bu tabloya bağlı olarak yine ürün ağacına da bağlı olarak net ihtiyaçları hesaplayacağız. Ürün ağacını tekrar hatırlayalım. iki adet A yarı ürününden, üç adet B yarı ürününden ve bir adet C yarı ürününden oluşmaktaydı. Buna bağlı olarak net ihtiyaçları aşağı doğru hem yarı ürünler için hem ham maddeler için beraber hesaplayalım. Önce A yarı ürününe bakalım. A yarı ürününün başlangıç stoğu beş olarak belirlemiştik. Yine üretilen bir parça. Ee, zaman ekseni içerisindeki değişimine bakacak olursak yirmi sekizinde beşinci gün A ürün birden iki adet net ihtiyaç vardı. Ve her ürün bir için iki tane de A yarı ürününe ihtiyaç vardı. Yani bire iki oranında ihtiyaç vardı. Dolayısıyla ürün bire olan net ihtiyaç yirmi sekizinde yani beşinci gün iki iken e, brüt ihtiyaç A yarı ürününe iki misli dört olarak karşımıza çıkmaktadır. Ürün bire otuzunda yedinci gün net ihtiyaç beş olduğu için iki misli, e, iki misli on olacak şekilde A yarı ürününden ihtiyaç bulunmaktadır. Brüt ihtiyaç. Elimizde beş adet başlangıç stoğu bulunmaktaydı. beşinci gündeki dört adet ihtiyacı bu başlangıç stoğundan karşıladık ve yedinci gündeki ihtiyacın, brüt ihtiyacın birini de bu stoktan karşıladık. Dolayısıyla net ihtiyaç ayın yedisinde dokuz adet olarak hesaplanmıştır. beşinde de net ihtiyaç görünmemektedir. Aynı değerlendirmeyi B yarı ürünü için de yapalım. B yarı ürünü için yine başlangıç stoğumuz beş adetti. Her ürün bir için üç adet B yarı ürününe ihtiyacımız bulunmaktaydı. Ürün ağacından hatırlayalım. Dolayısıyla beşinci gün iki adet ürün birden net ihtiyacımız olduğu için üç misli e, ay beşinci gün altı adet brüt ihtiyaç bulunmaktadır B yarı ürünü için.
E, ürün birden yedinci gün beş adet net ihtiyaç olduğu için üç misli yedinci gün on beş adet B yarı ürününden brüt ihtiyaç bulunmaktadır. Başlangıç stoğumuz beşti. Bu altı ihtiyacın beşini başlangıç stoğundan karşıladık. Dolayısıyla birinin üretilmesi lazım. Elimizde hiç stok kalmadığı için yedinci gündeki siparişin tamamının, yani on beş adetin üretilmesi gerekmektedir. Şimdi C yarı ürününe bakalım. C yarı ürününün satın alınan bir parça olduğunu unutmayalım. C yarı ürününün başlangıç stoğu da beş idi. bire bir, yani ürün, her ürün bir için bir adet C yarı ürününe ihtiyaç bulunmaktaydı. Dolayısıyla ayın beşindeki, yani daha doğrusu beşinci günkü e, ürün bire olan net ihtiyaç iki idi. E, bire bir olduğu için beşinci gün e, C yarı ürününe olan brüt ihtiyaç da iki olarak karşımıza çıkmakta. Ürün bire yedinci gün net ihtiyaç beş. Dolayısıyla C yarı ürününün brüt ihtiyacı beş olarak karşımıza çıkmakta. Bu iki ihtiyacın e, tamamı başlangıç stoğundan karşılandı. Geriye üç tane kaldı. yedinci gündeki beş ihtiyacın üçü de başlangıç stoğundan karşılandı ve iki adet satın alma siparişi açılacak. Yarı ürünlere olan ihtiyaçlar bu şekilde hesaplandı. Şimdi yarı ürünlere bağlı olarak ham madde ihtiyaçlarının hesaplanmasına geçelim. Öncesinde bir ürün ağacını tekrar hatırlayalım. A yarı ürünü ham madde bir ve ham madde ikiden oluşmaktaydı. Önce ham madde birin net ihtiyacını hesaplayalım. Her bir A yarı ürünü için iki adet e, ham madde bire ihtiyaç bulunmaktadır. Ham madde bir e, B'de kullanılmamış. Dolayısıyla sadece A için hesaplama yapacağız. A yarı ürünü için hesaplama yapacağız. bire iki oranında kullanılmış. Şimdi A yarı ürününü az önce hesapladık net ihtiyaçları. beşinci günde hiç ihtiyaç yok. yedinci günde de dokuz adet net ihtiyaç bulunmaktaydı. Şimdi buna bağlı olarak ham madde biri hesaplayalım. beşinci gün ham madde A yarı ürününden hiç ihtiyaç olmadığı için brüt ihtiyaç ham madde bire yansımadı. yedinci gün dokuz adet net ihtiyaç var A yarı ürününden. bire iki ihtiyaç olduğu için ürün ağacından brüt ihtiyaç ham madde bir için on sekiz olarak hesapladık. Başlangıç stoğumuz ondu. on sekizin on tanesini başlangıç stoğundan karşıladık. Geriye kalan sekizi için e, satın alma siparişi açacağız. Şimdi ham madde ikiyi değerlendirelim.
Bunun için ürün ağacını tekrar hatırlayalım. Ham madde ikinin durumu biraz farklı. Hem A yarı ürünün içerisinde hem B yarı ürünün içerisinde kullanılıyor. A yarı ürünün içerisinde bire bir, B yarı ürünün içerisinde bire iki. Yani her B parçası için iki adet ham madde iki kullanılmaktadır. Şimdi ham madde iki için net ihtiyacı değerlendirelim. A ve B yarı ürünlerine ait net ihtiyaçlarımız ekranda göründüğü gibi. Buna bağlı olarak ham madde iki ihtiyacımız şu şekilde hesaplanacak. A yarı ürünü için ham madde iki birebir kullanılıyordu. A yarı ürünü için beşinci günde hiç ihtiyaç bulunmuyor. Dolayısıyla A ham maddesinden beşinci günde net ihtiyaç, net ihtiyaç ham madde ikiden yansımayacak. B yarı ürününden beşinci günde net ihtiyaç bir adet karşımıza çıkmaktadır. bire iki kullanıldığı için beşinci günde ham madde ikiden iki adet satış siparişi açılacak. yedinci günde A yarı ürününden dokuz adet net ihtiyaç olmuş. bire bir kullanıldığı için ham madde ikiden dokuz adet A yarı ürünü için kullanılacak. B yarı ürünü için on beş net ihtiyaç hesaplanmış. bire iki kullanıldığı için otuz adet yedinci günde ham madde ikiden ihtiyaç olacak. dokuzu A, otuzu B için toplam otuz dokuz adet e, brüt ihtiyaç ham madde ikiden oluşacak. Elimizdeki başlangıç stoğu on idi. beşinci gündeki iki adet e, ihtiyaç bu başlangıç stoğundan karşıladık. Geriye sekiz kaldı. otuz dokuzun sekizini de başlangıç stoğundan karşıladık ve otuz bir adet net ihtiyaç ham madde ikiden hesaplamış olduk. Şimdi ham madde üçü değerlendirelim. Ham madde üç sadece B yarı ürününde kullanılmış ve bire üç oranında kullanılmış. Yani her B parçası için üç adet ham madde üç kullanılmış. Bu şartlarda net ihtiyacı ham madde üç için hesaplayalım. B yarı ürününe ait net ihtiyacımız tabloda görüldüğü gibi hesaplamıştık. beşinci günde bir adet ve yedinci günde on beş adet idi. bire üç ihtiyaç olduğu için üç misli şeklinde, yani beşinci gün bir adet B yarı ürününe ihtiyaç vardı. Ham madde üçten o zaman beşinci gün üç adet brüt ihtiyaç var. yedinci gün on beş adet net ihtiyaç vardı B yarı ürününden. O zaman üç misli kırk beş adet ham madde üçten yedinci günde brüt ihtiyaç var. Elimizdeki başlangıç stoğu on idi.
E, bu üç adet beşinci gündeki üç adet siparişin ihtiyacın, e, ihtiyaç başlangıç stoğundan karşılandı. kırk beş adet yedinci gündeki siparişin yedi adedi de başlangıç sipariş, başlangıç stoğundan karşılandı. Geriye otuz sekiz adet net ihtiyaç satın alma siparişi açılacak net ihtiyaç karşımıza çıktı. Son olarak ham madde dördü hesaplayarak e, mantıksal akışı kapatalım. Bu örneği Dinamo E R P Plus'ta uygulayalım. Yine ürün ağacını hatırlayalım. E, ham madde dört B yarı ürününde birebir olarak kullanılmaktaymış. B yarı ürününün net ihtiyacı ekranda görüldüğü gibi hesaplanmıştı. beşinci gün bir, yedinci gün on beş olacak şekilde hesaplamıştık. Buna bağlı olarak ham madde dördün net ihtiyacını şu şekilde hesaplıyoruz. beşinci gün bir adet ihtiyaç vardı. bire bir olduğu için ham madde dörtten beşinci gün bir adet brüt ihtiyaç var. on beş adet net ihtiyaç vardı B yarı ürününden. yedinci günde on beş adet brüt ihtiyaç var ham madde dörtten. Elimizdeki başlangıç stoğu ondu. bir adetini beşinci güne ait sipariş için kullandık. Geriye dokuz kaldı. yedinci gündeki on beş adet siparişe net ihtiyaca, brüt ihtiyaca özür dilerim. dokuzunu burada kullandık. Geriye kalan altısının içinde satış siparişi yani net ihtiyaç belirlemiş olduk. Mantıksal akış bu şekildeydi. Şimdi Dinamo E R P Plus ile uygulama yapıp sonuçları değerlendirelim. Stok kartlarının açılması ve ürün ağaçlarının oluşturulması diğer videolarda detaylı bir şekilde incelendiğinden burada sadece ürün ağaçları ile ilgili özet bir bilgi geçeceğiz. Örneğimize ilişkin ürün ağaçlarını inceleyelim. Ürün bir isimli parçamız A, B ve C yarı ürünlerinden oluşmaktaydı. A yarı ürününden iki adet, B yarı ürününden üç adet ve C yarı ürününden bir adet olacak şekilde montajı yapılmaktaydı. A parçasının içerisine ürün ağacına girip bakalım. A parçası ham madde bir ve ham madde iki bileşiminden oluşmaktaydı. Ham madde birden iki adet, ham madde ikiden bir adet. Yine bir montaj operasyonu tanımladık. Tüm operasyonların bir saat sürdüğünü varsaydık.
B yarı ürünü üç alt parçadan oluşmaktaydı. Ham madde iki, ham madde üç, ham madde dört oranları bu şekilde iki, üç, bir şeklinde yine bir montaj operasyonuyla birleştirildiğini varsaydık. Son olarak C e, parçası dışarıdan satın alınan e, bir parçaydı. Ürün ağacımız Dinamo E R P Plus'ta bu şekilde oluşturuldu. Öncesinde e, tarif ettiğimiz şekilde, örnekte izah ettiğimiz şekilde bir satış siparişi oluşturalım. Ben daha önce oluşturmuştum. Buradan hemen ön inceleyebiliriz. Bugün ayın yirmi dördü olduğunu varsaymıştık. Ve Customer bir isimli müşterimize ürün birden ayın yirmi sekizinde beş adet, yine ürün birden ayın otuzunda beş adet olacak şekilde iki parti halinde satış siparişi oluşturduk. Şimdi M R P koşturabiliriz. Bunun için üretim planlama menüsünden M R P işlemleri, M R P Run linkine tıklanır. Şu an açık satış siparişi sadece az önce girdiğimiz satış siparişi, bunu süzerek çağırıyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi sekizinde beş adet, otuzunda beş adet. Bunun için öneri hesapla butonuna tıklanır. Burada birçok parametre mevcut. Biz bu basit örneğimizde, ilk örneğimizde, e, bu ekranda gördüğünüz, e, metriklerin hiçbirini kullanmayacağız. Sadece yalın olarak üretim, ürün ağacı, e, bilgisi ve satış siparişi bilgisine göre bir öneri hesaplatacağız. İlerleyen örneklerde, ilerleyen videolarda tek tek bu metriklerin etkilerini inceleyerek, e, değerlendireceğiz. Öneri hesaplama butonuna tıklanır. Ee, üretim önerileri ve satın alma önerileri olmak üzere iki farklı sekmede önerileri verdi. Şimdi bizim yaptığımız mantıksal akışla, e, Dinamo'nun verdiği bu sonucu karşılaştırmalı bir şekilde inceleyelim. Az önce mantıksal akışta incelediğimiz şekilde beşinci gün yani ayın yirmi sekizinde iki adet ürün bire net ihtiyaç ve yedinci gün beş adet ürün bire net ihtiyaç hesaplamıştık. Dinamo E R P Plus'ın üretim önerilerine baktığımızda ayın yirmi sekizinde iki adet ve ayın otuzunda beş adet üretim önerisi verdiğini görüyoruz. Şimdi yarı ürünlere A, B ve C yarı ürünlerine yönelik Dinamo E R P Plus'ın verdiği önerileri beraber inceleyelim. Önce A yarı ürününe baktığımız zaman mantıksal akışta beşinci gün hiç net ihtiyaç hesaplanmamıştı. yedinci gün dokuz adet net ihtiyaç hesaplanmıştı. A parçasına baktığımız zaman dokuz adet otuzunda yani yedinci gün e, net ihtiyaç önerisi, daha doğrusu üretim önerisi vermiş Dinamo E R P Plus. B yarı ürününe bakalım. B yarı ürününe baktığımız zaman beşinci gün bir net ihtiyaç ve yedinci gün on beş net ihtiyaç tanımlanmış. Aynı şekilde Dinamo E R P Plus'ın da bu doğrultuda öneri verdiğini görüyoruz. C parçası dikkat ederseniz burada üretim önerilerinde yok. Çünkü C parçası satın alma, satın alınan bir parça idi. Dolayısıyla yandaki sekmede satın alma önerilerinde karşımıza çıkacak. Onu da bu sekmeden inceleyelim. Evet. C parçası az önce bahsettiğimiz gibi satın alınan bir parça idi ve beşinci gün hiç net ihtiyaç karşımıza çıkmadı. yedinci gün iki adet net ihtiyaç karşımıza çıkmıştı. C parçası için baktığımız zaman yedinci gün yani ayın otuzunda iki adet net ihtiyaç satın alma önerisi verdiğini görüyoruz. Şimdi dört adet ham maddemiz bulunmaktaydı. Bunlara yönelik karşılaştırmayı yapalım. Ham madde birden beşinci gün yani ayın yirmi sekizinde hiç net ihtiyaç oluşmamış. otuzuncu günde sekiz adet net ihtiyaç oluşmuş. Dinamo E R P Plus'ın verdiği öneriyle paralellik gösteriyor. Ham madde iki için yirmi sekizinde beşinci gün hiç net ihtiyaç oluşmamış iken yedinci gün yani ayın otuzunda otuz bir adet net ihtiyaç oluşmuş idi. Dinamo E R P Plus'ın satın alma önerilerine baktığımız zaman ayın otuzunda otuz bir adet satın alma önerisi verilmiş. Ham madde üç için yedinci gün yani ayın otuzunda otuz sekiz adet net ihtiyaç satın alma ihtiyacı hesaplanmış mantıksal akışta. Aynı şekilde Dinamo E R P Plus'ta da otuz sekiz adet ayın otuzunda satın alma önerisi verilmiş. Son olarak dördüncü ham maddeyi karşılaştırdığımız zaman yedinci gün yani ayın otuzunda altı adet net satın alma siparişi verilmesi gerekiyor. Önerilere baktığımız zaman ayın otuzunda aynı şekilde altı adet satın alma önerisi verilmiş.
Evet, bu örnekte son derece basit, yalın bir uygulama yaptık. Tüm metriklerin, parametrelerin ihmal edildiği, sadece ürün ağacı ve satış siparişinin dikkate alındığı bir küçük örnek çözmüş olduk. İlerleyen videolarda Dinamo E R P Plus'ın gerçek hayata yönelik sunduğu birçok birçok özelliği, metriği, parametreyi sonuçlarıyla birlikte inceleyerek, karşılaştırarak incelemeye devam edeceğiz.